Aman aman yok Açılay. Bu akşam galaya falan gitmeyelim biz. Senden çok elektrik alıyorum ama dün gece zaten trafoya döndüm. Daha fazlasına gerek yok.
Caner, vallahi dehledim reisi. Baş başa olacağız. Sapığım gelirse de beni sen korursun artık. Ne de olsa cebinde kapı gibi çok amaçlı çakın var. Ha? <laughs>
Öf. Peki.
Ya.
İyi o zaman gidelim galaya.
Ay tatlısın.
Yalnız bak bu psikopat görev ederim peşine takılabilir ha.
Aman yok canım. Zaten nereden haber olacak?
La ilahe illallah. Yine mi o saçakal herifle ya?
Hayır bana ne? Biz ayrıldık da yani <laughs> nerede ne zaman ne yapıyor bilmek lazım. <laughs> Ya şimdi Açılay duygusal bir boşlukta. Yani gidip saçma sapan birine kendini kaptırıp değil mi? Değil mi? Yani dediğim gibi gala Emek Sineması'nda saat 9'da. Yaz istersen.
Vallahi bu beni kovdu hemşerim. Gider miyim, gitmez miyim? Sen ne diyorsun nene?
Caner akşam geliyor.
Evet.
Açılay'ın telefonu. Ha bir dakika. Sapığın arıyor.
Efendim? Bu bana yakın biri. Çok çok yakın biri.
Senin şu manyak gelmez değil mi şimdi?
Hangisi? Reis mi sapık mı?
Galiba sapığı tercih ederim ben.
Ay Caner, Reis gelip sana elektrik vermeyecek, inan bana.
Zaten o herifi bir daha görürsem sen bir daha beni göremeyeceksin. Öyle.
<laughs> Öyle bir şey olmayacak. Deniz gelmedi galaya. Biz de eve gidiyoruz.
İyi. Ben de gideyim o zaman. Hadi beraber. Ha. İyi o zaman siz gidin ben şey yaparım.
Taş bebek, şu kestirmeden mi gitsek biz?
Olur, daha iyi olur. <laughs> Taş bebek mi dedin sen bunu?
Hadi eyvallah.
Niye taş bebek dedin sen bana?
Kötü bir şey söylemedim ya. Öyle bir lakabın vardı ya senin.
Gönül yazar o. Bana sadece sapığım diyor taş bebek diye.
Ne söylemiştin sen bunu bana? Onun şakasını yapıyorum işte.
Ne zaman söyledim ben sana onu ya?
Tam bir taş bebeksin. Güzel. Donuk. Duygusuz.
Burası kestirme mi yoksa çıkmaz sokak mı?
Sence? Ha? Pastada beyaz şeker var diye ayrıldım benden. Esmer şekerle asla aynı tadı tutturamadım. İşlerimi teker teker kaybettim.
Oo, kalalardan çıkmayasın bakayım.
Yok bir arkadaşa bakıp çıktım.
Açılaya, sizin komşu.
Yok ama Açılay oradaydı yani gördüm.
Keyfi yerinde, bir yaramazlık yok.
Yok ya hayat buna güzel. Yeni manita yapmış oğlan taş bebek taş bebek diye bunun peşinde. Kadının arızası daha iyi adam buluyor. Vallahi biz melek gibi kızlara afra tafra kıskançlık alttan aldıkça tepesine çıkıp
Param bitince annemlerin yanına Sarıyer'e taşındım. Bir oyuncunun Cihangir'de yaşamaması ne demek biliyor musun sen? Ha? Rol yok, teklif yok. Sektör çok bozuldu muhabbeti yok. Sadece zamanında sigortalı bir işe girseydin diyen bir baba var. Anlatabiliyor muyum? Hı? Ha?
Demin ne dedin sen ya?
melek gibi kızları harcıyoruz dedim.
Keri sar keri. Uşak Açılay'a taş bebek mi dedi?
Ha yalaka.
Yok oldum. Görünmez oldum. Anlıyor musun? Ne yapıyorsun lan? Bütün kadınlar aynısınız. Hayatımı mahvettiniz. Ben de senin kariyerini yok edeceğim. Yüzünü artık kimse tanımayacak taş bebek. Dur be, o kadar da şey değil. Abarttım. Tanıyacaklar tabii de minik bir façan olacak. Benden hatıra.
Reis! Sen benim emicioğlunu ciddi düşüneceğin.
Siz hanımın nesi oluyorsunuz?
Patikardıyım. Çekilin hemşerim. Çekilin. Lan bir durun. Çekil.
Çekil. Bakın işinize devam edin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.